Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir Tower of Hell videosuyla karşınızdayım. Eren bugün yok yanımda. Gördüğünüz gibi zaten. Bugün ben tek çekmek istedim. Böyle hadi bakalım. Ve yine öldük. <laughs> Uzun zamandır Roblox oynamıyordum. Çok kötü oynayacağım büyük ihtimalle ama. Hadi bakalım. Bam baram barabam barabam. Hadi bakalım. Böyle videonun gelmesini istiyorsanız bu videoya kaç like gelsin biliyor musunuz? Bu videoya kaç like? Ya abi çok kötü oynuyorum. Bu videoya 10 like atarsanız Tower of Hell'di. 10 like atarsanız Tower of Hell. Eğer 10 like üstü atarsanız başka bir oyun. Böyle bir şapkamızı giyelim biz ya. Aha gidelim. Aa, şuna bak. Çok tuhaf duruyor. Hadi bakalım. Demet bakalım. Çekil bakayım sen bir. Çekil burada Göko baba. Ananı satayım. Bu olur olur. İlk başta olur. <laughs> Aa! Kız yüzünden, benim yüzümden değil. Yani çok pro oynadığım için yani bu kadar noob parkurlarda oynayamıyorum. Yani bakın çok zor zor geçiyorum. Bayağı noobca çünkü. Bayağı noobca. O yüzden ben yani hiç geçemiyorum. Ağzını sıçayım. Sakiniz. Sakin. Sakin. Sakin Gökay. Sakin. Allah'ım lütfen sakin olmam lazım. Allah'ım lütfen. Hayır. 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 Ha. Tamam. Geçtik. Ben buradan buraya atlayacağım buradan. Hayır. Ah, beni çok iyi. Ne bakıyorsun? İçinden geçerim. Abi çok kolay bir parkur ya. O kadar çok kolay ki o yüzden geçemiyorum yani. Çok pro parkurlara alıştığım için. Çok boş yapıyorum. Diye gitti. Aa, duydum. Sakin olmam gerekiyor lütfen. Sadece 6 dakika ya. Her Tower of Hell oynarken var ya dakikalar çok yavaş geçiyor. Hadi bakalım. Ağzını kırayım düşüyordum. Kız niye benden bu kadar hızlı? Ha, sen beni geçemezsin. Ben göremiyorum. Arkadaşlar like like like. Like atın. Yeşile geçtim. Gel. Evet arkadaşlar, yeşil geçersem bu videoya abone oluyorsunuz.
Hadi. Hadi be abi, nasıl bir haritasın sen? Geçilmiyor abi. Tamam geçtim. Like'ınızı alırım. Şimdi ben ne yapacağım burada? Tamam. Tamam. Ananı satayım. Ay. Yemin ediyorum. Oğlum çok proyum ya. Hadi bakalım hadi. Üçüncü kata kadar. Bu mavi katı geçersen bana videoyu yorum yapın. Yoksa benim başka öbür videolarıma ben yorum yazmışımdır büyük ihtimalle. Yanıtlaya basın, yanıtlayın benim yorumumu, ben görürüm sizi. Bu arada arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelirse devamı gelecek. Yani Roblox videolarının devamı gelecek. Arkadaşlar bu arada yılbaşına size sürprizim olabilir. 30 taş alabilirim. Ananı satayım. Babam kızmış olabilir. <laughs> Allah'ım. Hadi gidelim. Dam daradım dam daradım dam daradım dam dam daradım daradım. Aa, nooblar daha en arkada kaldılar. Aa, ben öndeyim. Like'ınızı alırım. Aga like'ınızı alırım. Abi bak bu yeşil katı bir daha geçersem abonenizi alırım aga. Bir abone olursunuz. Hadi beni kırmayın. Uzun zamandır abone olamıyordum. Abone alamıyordum aga. Ağzını kırayım. Hadi hadi hadi. Hop geçtim. Geçtim. Abone. Abonenizi alırım. <laughs> Nefes alamıyorum şu anda. Lokum açsam. O shift lock'la daha kolaymış lan. Bak sadece dümdüz gidebiliyorum zaten. Normal dümdüz gitmek istiyorum. Şöyle, hadi. Şöyle, şöyle, şöyle. Oy. Kanka bir çekil ya. Yan yan çıkıyoruz aga. Oğlum nasıl gidiyoruz? Evet oğlum shift lock'la ben neler yapıyorum. Kademe kademe düştük. Aklınız. Kim arıyor ya? Kim arıyor kim? Kanka özür dilerim bir dakika.
Evet, devam ediyoruz. Bak saat 8'miş ya. Unutmuşum yemin ediyorum. Hadi bakalım. Çok kasıyor çok. <gasps> Ağzını kurayım. Dam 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 dam. Dam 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 dam. 10 dakika olsun videoyu kapatacağım zaten. Ağzını. Tamam, sakin. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Sakin olmalıyım. Ağzını burnunu kırayım ya. Yemin ediyorum. <laughs> Kulağınızı cici yapmış olabilirim. Hadi bakalım. Hadi bakalım ikinci kat. Güzel, ikinci kattayız. Üçüncü kata geçersem like'ınızı alırım ama. Ben izlemeyeceğim dede. Arkadaşlar dedeme söyledim. Şu hadi. Hadi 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 hadi. Hadi bakalım hadi. Hadi. Like like like. Da biz buradan nasıl geçeceğiz? Sorun bu. Bu buraya ananı satayım. Abi var ya, yemin ediyorum. İnanamıyorum ya. Aynen, galiba birazdan 10 dakika olsun video bitiririm. Dam daradam. Evet, ikinci kattayım. <gasps> Uzun kurayım. <clears throat> Yemin ediyorum var ya, gıcıklığını yapıyorlar ha. Sakin olmalıyım. Ağzı. Hayır, neden? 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 Çok tok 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 sesler gelebilir. O yüzden kızmayın. Hadi. Hadi 50 saniye. Ağzına karayım. 50 saniye içinde ikinci kata geçersem bu abone olmayı ağzına abone olmanız lazım. Tamam mı? 50 saniye içinde geçersem abone olun ve like atın. Geçtim. Abi geçtim yani. Like abone atın. Atmazsanız ayıp edersiniz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aa, evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Sizleri seviyorum. Böyle videoların gelmesi istiyorsanız bu video 10 like. Hadi bay bay.